Merhabalar. Bugün size bir bot testi hazırladım. Ne diyeceksiniz? Northstar 340 diye bir marka var. Ki markayla hiçbir ilgim yok. Ben bu içerikte size hem bir bot ile birçok motor yatın ulaşamadığı hızlara nasıl ulaştığımı açıklamaya çalışacağım. Hem botu tanıtırken, yani Northstar 340'ın teknik özelliklerini size açıklarken, ki bu da genel bir botta bulabileceğiniz artı ve eksi özellikleriyle ilginizi çekebilecek ayrıntılar olduğu için açıklayacağım. Ve size bir botun ilerlemesi için gereken teknik özellikleri de bahsedeceğim. Ve bunu da bir bot testiyle yapacağım. Nasıl olduğunu açıklamaya çalışacağım. Gelin beraber inceleyelim. Northstar Axis 340 modeli adı üstünde 3 metre 40 santim uzunluğunda. Boş ağırlığı sadece 170 kilogram olan bot toplamda 4 kişi taşıyabiliyor. Yani 425 kilogram taşıma kapasitesine sahip. Kıçtan takma olarak 40 beygire kadar, maksimum 40 beygir motor takılabiliyor ki bence de yeterli bir motor gücü bu. Yakıt tankı içinde 33 litre kapasitesi var. Genişliği 1.78 olan botun C kategorisinde, yani CE sınıfında C kategorisinde bulunuyor. Axis 340'da gördüğünüz gibi oturma minderleri konulduğunda gayet rahat 4 kişilik yer de yapılmış. 2 kişiyi arkaya verilmiş, bir kişi ortada, bir kişi de ön tarafa konulmuş. Gayet de rahat sığabilirler. Ayrıca oturanlar için de yanlara bot kısmının üzerinde tutamaklar eklenmiş ki sert havalar tutunabilsinler diye. Ve dümen konsolu, dümen mesafesi çok rahat, kullanıcı çok rahat, keyifli bir şekilde botu kullanabiliyor ve botta 40 beygir Yamaha tercih edilmiş. Botun içine bazı kapaklar yapılmış ki kullanıcının kullanabilmesi için. Bu gördüğünüz yere motorun marş aküsü, start aküsü, aynı zamanda seyir fenerlerini çalıştırmak için, sintle pompasını çalıştırmak için enerji veren akü konulmuş. Bu gördüğünüz yere yakıt girişi konulmuş, yakıt dolum yeri eklenmiş ki 33 litre yakıt tankı vardı. Motor elektrikli, otomatik olarak yukarı aşağı bir kolla rahatlıkla inebiliyor. Ki teknenin arkasında iki tane çok şık katlanabilir koç boynuzu eklenmiş ki tekneyi bağlamak, botu bağlamak çok rahat oluyor. Bu sancak ve iskelede iki tane çok şık koç boynuzu bulunuyor.
Dümencinin hemen önüne, kullanıcının hemen önüne Yamaha'nın iki tane güzel konsolu konulmuş. Buradan deviri, hızı, yakıtı, her şeyi görebiliyorsunuz. Bu elektronik panelden seyir fenerlerini, kornayı ve demir feneri varsa kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda güzel bir uyarı etiketi yapılmış. Dümeni oldukça şık ve kullanışlı. Sintine pompası için ayrı bir tuş konulmuş. Otomatik olarak çalışabiliyor. Sensörü var. Manuel olarak da kullanabiliyorsunuz. Tutamaklar eklenmiş. Kullanıcılar seyirde rahatça tutunabilsinler diye. Çünkü bot çok hızlı gidiyor gerçekten. Northstar'da ihtiyaç halinde boşta gaz da verebilirsiniz. Hemen gaz kolunun yanında bir tane jikle bulunuyor. O jikleyi yukarı doğru kaldırdığınızda boşta gaz vererek gerekirse aküleri şarjını hızlandırma imkanınız da mevcut. Botu karaya alacağınız zaman veya sığ sulara yanaştığınızda gaz kolunun hemen yanında bulunan tuşlarla botu yukarı ve aşağı yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda seyir sırasında botun kafasını aşağı indirmek için de bu tuşları trim olarak kullanabilirsiniz. Özellikle böyle suya yakın ve hızlı botları kullanırken güvenliği ön plana tutmalıyız. O yüzden böyle botlarda, motorlarda bir kırmızı kablo vardır ve bunu kolunuza takmanız gerekir. Eğer siz denize düştüğünüzde bot çalışmaya devam ederse büyük sıkıntı yaşarsınız. Eğer siz denize düştüğünüzde bu kolunuzda olursa, bakın böyle çektiğinizde o yerinden çıkacaktır ve botun motorunu stop edecektir. Kesinlikle güvenlik için önemli bir ayrıntıdır. Dıştan takma motorlarda unutulmaması gereken bir ayrıntıdan daha bahsedeyim. Eğer motorunuz marş yapıyorsa ama çalışmıyorsa veya stop ettiyse kesinlikle bu gördüğünüz yakıt pompası çok sert olana kadar, yani artık sıkamayacağınız kadar, kuvvetiniz yetmeyeceği kadar sert olduğuna kadar sıkmanız, pompalamanız gerekiyor. Ancak bu şekilde motora yakıt ideal şekilde gidecektir ve motor yakıt alabileceği için çalışacaktır. Bu ayrıntı unutulmamalıdır. Neredeyse tüm deniz motorları ister içten takma olsun, ister dıştan takma olsun, deniz suyunu devir daim yaparak kendilerini soğutabilirler. O yüzden motorlardan su çıkışına daima dikkat etmek gerekiyor. Motor eğer su atamıyorsa, ki görüldüğü yerden buradan bir dıştan takma motorun su attığını görebiliyorsunuz. Eğer motor su atamıyorsa su girişleri tıkanmış olabilir, impeller parçası bozulmuş olabilir ve kesinlikle motor kullanılmamalıdır. İçinin açılıp kontrol edilmesi gerekir.
Northstar ile birlikte bir bot tamir kiti ve seti geliyor ki gerekli, ileride bir patlama olduğunda veya hava kaçağı olduğunda çok rahat bu kit ile tamir yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda standart olarak bir ayak pompası ve ayak pompasına uygun girişli plastik uçlar veriliyor. Bu tarz küçük botları kullanacak kişilerin botların kafalarını kaldırmasını iyi bilmeleri gerekiyor. Kafa kaldırmak ne demek? Yani başlarının sudan yukarı doğru kaldırma anlamına geliyor. Ne demek olduğunu açıklayayım. Eğer bir bot ideal olarak hızlanmamışsa, yani yavaş gidiyorsa kendi ürettiği baş dalgasının üzerinde, yani yokuş tırmanan bir araba gibi yukarı doğru tırmanmaya çalışır. Bu bot normal koşullarda gövde hızına doğru bir formül vardır. Gövde hızı bakımından en fazla 5 knot yapabilir. Fakat bu botla ben 30 knot'un üzerine çıktım. Peki bu nasıl oluyor? Bunun olma sebebi de teknenin özel V gövde olması, yani kaydırıcı tip gövde olması ve çok ciddi şekilde kuvvet vermemiz, arkasına büyük bir motor takmamızdan dolayı. O yüzden tüm botlar hızlanana kadar, ki videolarda gözükecektir, 6-7 knot, 8 knot, 9 knot'ta yaklaşık teknenin kafası oldukça yukarıda gidiyor. Daha sonra hızlandıkça baş dalgası geriye doğru kaydığı için tekne hızlanmaya başlıyor ve kafası suya paralel bir şekilde oluyor, aşağı doğru düşüyor. O yüzden küçük botlarda kafa kaldırma riskine çok dikkat etmeliyiz. Bu şekilde rüzgara ve dalgaya doğru karşı eğer gidiyorsak botun takla atma riski bile vardır. Ama hızlandıktan sonra kafa kaldırma zaten olmayacaktır. Baş düşecektir ve suya yaklaşacaktır. Bot üreticisi Northstar'ın verdiği maksimum kapasite olan 40 beygir motorla denize çıktığımızda ve maksimum hız verdiğimizde 37-38 knot'a kadar hız yapabildiğini gördük. Yani bot için bu çok ciddi bir hız. Suya çok yakınsınız. Ama tabii ki bunu yaparken deniz düzken yapabilir. Dalgalı bir denizde bu hızı yapamaz ki 37-38 knot hızlara birçok motoryat ulaşamıyor. Hatta çok çok motoryat ulaşamıyor. O yüzden çok dikkatli olmak gerekiyor. En ufak bir ters dalgada veya hızlı dümen hareketinde bota takla attırma riskiniz var. Gerçi botun yol tutuşu harika. Neler yaptıysam da bot hiç zorlamıyor. Sürüş keyfi ve suya tutunması Harika, spor araba gibi seyir yapıyor. Yani ben Northstar'ın bu botunu oldukça beğendim ve sürüş keyfi harika. Tabii 40 beygir motorum var diye çok fazla da <laughs> zorlanmak gerekiyor. Her koşulda zorlanmak gerekiyor.
Umarım botlar konusunda biraz daha fazla teknik bilgiye sahip olmuşsunuzdur ve aynı zamanda da Northstar 340 botu hakkında da biraz bilgi edinmiş olmuşsunuzdur. Tekrardan sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.